Hürmet et Ramazan'a. Kavuşuruz ihsana. Bu ayda oruç tutmak kolaydır Müslümana.
Ramazan ayımızın 15. günü hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konuğumuz Rüveyda. Sen de hoş geldin Rüveyda. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilikler versin. Rüveyda, seni biraz tanıyalım istersen. Kaç yaşındasın?
9 yaşındayım.
Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3. sınıfa gidiyorum.
Maşallah.
Rüveyda'cığım, okuldaki en çok sevdiğin ders hangisi?
Matematik.
Matematik. Peki camiye gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kur'an okumayı biliyor musun?
Biliyorum.
Çok güzel, maşallah sana. Rüveyda, Ramazan ayımızın 15. gününün bilmecesini Sunay abine çekmeye hazır mısın? Tamamdır. O zaman davulu alalım. Seni takvimimize gönderelim.
Bakalım bugünkü konumuz ne olacak?
Pardon.
Rüveyda kardeşimiz 15. günümüzün bilmecesini çektikten sonra manimizi okuyup inşallah cevabımızı da bulacağız. Fıftı. 15. günümüzün bilmecesini çekiyoruz. Yardım edeyim mi? Şöyle açalım. Sen de sesli bir şekilde arkadaşlarımıza bir oku bakalım.
İster tebessüm et birine, istersen ver paranı fakire. Sevabı çoktur bu
Amelin.
amelin anahtarıdır cennetin.
Bir cevap geliyor mu aklına? Ben tekrardan bir okuyayım.
Biliyorum.
Hem ekran başındaki arkadaşlarımız da tekrardan dinlesinler. Ekran başındaki arkadaşlarım, sizler de cevabı biliyorsanız YouTube'daki chat bölümüne cevapları yazabilirsiniz. İster tebessüm et birine, istersen ver paranı fakire. Sevabı çoktur bu amelin, anahtarıdır cennetin. Ne olabilir bu Rüveyda?
Sadaka.
Sadaka mı? İsterseniz bir konuklarımıza bir soralım mı Arzu abla?
Evet. Ben de şimdi öyle yapacaktım. Rüveyda arkadaşımız sadaka dedi. Acaba diğer arkadaşlarımızın da tahmini var mı? Senden başlayalım.
Sadaka.
Sadaka. Sen ne diyorsun?
Sadaka. Sadaka.
Evet, bu arkadaşlarımız da sadaka dedi. Sunay abi.
O zaman bakalım cevabımız neymiş? Onu da Arzu ablamızın yanında yapbozu yaptıktan sonra öğreneceğiz. Seni Arzu ablamın yanına gönderiyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, şimdi yapbozumuzda inşallah cevabı öğrenmiş olacağız Rüveyda'cığım.
Biraz daha aşağı yapabilirsin istiyorsan, yüksek geldiyse. Evet Rüveyda'cığım, seni yanıma alabilir miyim? Yapbozumuzu bitirdik ve cevabı da senden öğrenmek istiyoruz.
Sadaka.
Evet, Rüveyda doğru cevaplamış değil mi? Tahmini doğruymuş. Aynı zamanda arkadaşlarımız da tahmini doğruymuş. Hepinize bir kocaman alkış alalım o zaman. Rüveyda'cığım, sadaka konusu ile alakalı bakalım Ramazan ve Sultan arkadaşlarımız bize neler anlatacaklar. Beraber izleyelim, tamam?
Abi, abi.
Efendim kardeşim.
Sana bir sorum var.
Buyur kardeşim, hayırdır?
Biz geçen gün annemle camiye gittiğimizde orada bir kumbara vardı. Ve bu kumbaraya atılan paraları camidekiler götürüp fakirlere veriyorlarmış.
Evet Sultan, o senin bahsetmiş olduğun kumbaranın adı işte sadaka kumbarası.
Sadaka kumbarası mı? Sadaka ne demek abi?
Bak kardeşim, sadakanın birçok çeşidi var. Ben sana biraz onlar hakkında bahsedeyim istersen. Geçenleri biliyorsun, fitreyi öğrendik. O paramızla yaptığımız sadaka. Veyahut da annemiz camide sadaka kumbarasına para atmış. Ama sadaka sadece parayla yapılan bir ibadet değildir.
Peki param olmazsa ben neyle sadaka verebilirim ki abi?
Mesela Sultan, birisine güldüğün zaman aynı sadaka vermiş gibi olursun. Veyahut da yerden bir şey kaldırdığında kimse düşmesin diye yine sadaka vermiş olursun kardeşim. Veya birilerine güzel söz etmen, onlara iyilik etmen, bunlar hepsi parasız yapılan sadakalardır kardeşim.
Ya demek öyle abi. Yani o zaman hem parası olan hem de olmayan sadaka verebiliyor.
Aynen kardeşim. Hatta parası olanlar paralarını sadaka olarak verirlerse Allah onlara daha çok geri verir.
Ha, çok güzelmiş. Allah'ımız ne kadar da cömertmiş abi.
Hatta Sultan, sana bir şey daha söyleyeyim mi? Mesela camiye giderken atılan her adım bir sadakadır.
Hah, demek öyle. O zaman ben hemen şimdi camiye gideyim abi ve her adımda da sadaka kazanayım.
<laughs> Öyle hemen olmaz kardeşim. Bak hem geç oldu. Tek başına bu saatte camiye gidemezsin.
Ne yapsam ki o zaman? Ah, buldum. O zaman sana birazcık gülümseyeyim ve sadaka sevabı alayım abi. Hii.
Ramazan ve Sultan arkadaşlarımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Bize gerçekten güzel bilgiler verdiler sadaka ile alakalı. Rüveyda, konumuz sadaka. Acaba sadaka nasıl bir şeydir biliyor musun? Öyle bir soralım.
Yani böyle Afrika'daki çocuklara bağışlamak falan.
Yani sırf Afrika'da mı olması gerekiyor yoksa değil, değil mi?
Hayır.
Misal sadece maddi olarak mı olması gerekiyor? Yani parayla mı olması gerekiyor yoksa başka şeylerle de biz sadaka vermiş oluyor muyuz?
Başka şeyler de oluyor.
Ne gibi?
Ayakkabı.
Ha, yani kıyafet olabilir. Evet. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifinde buyurmuş ki Müslüman kardeşine gülümsediğin zaman aynı sadaka vermiş gibi sevap kazanıyorsun. Yani ben sana şimdi gülümsediğim zaman aynı sadaka vermiş gibi oluyorum. Bu da bir sadaka olmuş oluyor. Evet. Sevgili Ramazan kuşlarımız, bakalım Rüveyda arkadaşımız hakkında Sunay abine neler anlatmışlar.
Yani Ramazan kuşlarımız tekrardan bu sabah camıma geldiler benim. İmsamı, sahurumu yaptım. Tam sabah namazı vaktini beklerken geldiler, oturdular cam kenarına ve dediler ki bugün sizi Rüveyda gelecekmiş ziyarete. O çok güzel Kevser suresi okuyor.
Bu doğru haber mi yoksa?
Doğru.
Doğru. Peki bizle de paylaşmak ister misin Kevser suresini? Hem arkadaşlarımız ekran başında dinlesinler.
Evet.
O zaman senden Kevser suresini dinleyelim Rüveyda.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynâkel kevser fesalli li rabbike venher. İnna şâni'eke huve ebter.
Sadakallahül azim. Maşallah, barekallah. Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
Evet, Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Rüveyda çok güzel okudun. Şimdi gelelim hediye bölümüne. Rüveyda arkadaşımız yanında gelirken güzel bir hediye getirmiş. Bu hediyemizi de inşallah Nijer'deki yetimhanede kalan bir arkadaşımıza göndereceğiz. Rüveyda'cığım, şimdi sandıktan bir arkadaşımızın ismini çekmeni rica edeceğim senden. Bakalım kimi çekti Rüveyda?
İnayatu.
İnayat.
Böyle kameraya doğru. İnayatu. Evet, Nijer'de kaldığı için arkadaşlarımız isimleri de tabii farklı olabiliyor. Sevgili İnayatu arkadaşımıza Rüveyda arkadaşımızın hediyesini Hasene Derneğimiz inşallah ulaştıracaklar. Birazdan da görüntüsü ekrana gelecek.
Ve bir programın daha sonuna geldik çocuklar. Yarın tekrardan aynı saatte Camia TV'de buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Rüveyda Soysal'dan İnayatu İdrisa'ya yollanan hediyeyi şu anda takdim ediyorum. Allah razı olsun.